Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Tonguç Kampüs'ün çıkarmış olduğu Akıl Haritası seti 10. sınıf 1. dönemle alakalı bir kitabı göstereceğim. Arkadaşlar kitabın içinde akıllı notları bir hediye olarak veriliyor gördüğünüz gibi. Kitabın fiyatı KDV hariç 34 TL arkadaşlar. Arkasında yazıyor. Arkadaşlar içinde toplamda 7 poster bulunmakta. Bunlardan arkadaşlar ikisi edebiyat posteri, ikisi matematik posteri, biri fizik, biri kimya. Nasıl olmuş lan? Biri de biyoloji arkadaşlar. Şu biyoloji, bu da kimya. Arkadaşlar şu anda biyoloji posterini göstermekteyim. Gördüğünüz gibi hemen hemen 4 A4 kağıdı büyüklüğünde hemen hemen birleşik olarak 4 A4 kağıdı standart. Konu anlatımlarını ise birinci döneminkini sadece yapmakta.